Evet, öncelikle merhaba sevgili gençler. Bundan önceki videolarımızda yazılı sınavlarının hangi derslerden yapılmayacağını, hangi tarihlerde yapılacağını açıklamıştık. Ve önümüzdeki Kasım ayı içerisinde gerçekleşecek olan ara tatilin hangi tarihlerde yapılacağına ilişkin duyuruları sizlerle paylaşmıştık. Şimdi bu videomuzda ise sizlerle beraber yazılı sınavlarının nasıl uygulanacağını ve bu sınava girmeyen öğrencilerin bu durumlarda neler yapabileceğini ve bunun sonuçlarının nasıl gerçekleşeceğini sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdi bildiğiniz üzere 31 Ağustos tarihinde biz eğitim öğretimi başlamıştık. 8. ve 12. sınıflar sınav grupları olduğu için ne olmuştu? Eğitime yüz yüze başlangıç yapmışlardı. Diğer gruplar ise peyderpey kademeli olarak eğitim öğretime başladılar ve başlamaya devam ediyorlar. Ancak yapılan açıklamalar doğrultusunda kimi öğrenci yüz yüze katılabiliyor, kimi öğrenci yüz yüze katılmak istemeyebiliyordu. Bu durumda öğrencilere herhangi bir devamsızlık yazılmıyordu. Ancak yazılı sınavlarda bu durum nasıl gerçekleşiyor olacak? Yani öğrenci istediğinde sınava girebilecek, istediğinde sınava giremeyecek mi? İşte bunun cevabını sizlere veriyor. Şimdi Ziya Selçuk'un açıklamalarına baktığımızda öğrenci okula, derse, yüz yüze eğitime girmekte veya girmemekte özgür bırakıldı. Ancak yazılı sınavlarda böyle bir durum söz konusu olmayacak. Çünkü öğrencinin yıl içerisinde performansını ölçmek, öğrencinin konuyu kazanıp kazanmadığını ölçmek amaçlı yazılı sınavlar yapılmakta ve bir üst kademeye veya bir üst sınıfa geçmesi için bu notlar gerekliydi. Şimdi gelen yazılar doğrultusunda baktığımız zaman kimi özel okullarda yazılı sınavlar yapıldı ve kimisi özel okullarda yazılı sınavlar yapılmaya devam ediyor. Peki devlette durum nasıl gerçekleşiyor? Devletteki tüm okullarımızda yazılı sınavlarının nasıl yapılacağına ilişkin talimatlar geldi ve bununla ilgili kim devlet okulları da yazılı tarihlerini açıkladı. Hangi sınavlarda yapacağını da tüm öğrencilere bildirdi. Ve bir hafta öncesinden bunun bildirilmesi gerektiğini bakanlık tarafından devlet okullarında bu talimatlar verilmiştir. Şimdi baktığımızda meb yüz yüze sınavın nasıl yapılacağına ilişkin Covid tedbirleri kapsamında talimatlarla beraber tüm önlemler alınmaya başlandı. Alınan önlemler doğrultusunda yapılacak olan sınavlar yüz yüze yapılıyor olacak ve yüz yüze yapılan sınavlar günde 2 tane sınav yapılıyor olacak. Maksimum oranında öğrenci 2 tane sınava girip bu tedbirler kapsamında aynı zamanda evine gidebilecek ve yapılacak bir sonraki sınav için hazırlıklarını yapabilecektir. Yalnız burada öğrenci yazılı sınava girmeme durumu söz konusu olmayacak. Yani tüm öğrenciler yazılı sınava yüz yüze katılmak zorunda olacaklar. Yalnız öğrenci eğer özel bir durumu söz konusuysa, yani herhangi bir riskli bir durumu var, herhangi bir salgına dahil olmuşsa ve evde kalma karantina durumu söz konusuysa bunu belgelendirmesi dahilinde evde sınav yapılabilecek. Bunu okul müdürlüğüne ve ilçe milli eğitim müdürlüğüne bildirmesi gerekmektedir. Aynı zamanda baktığımız zaman bu sınavlar yaklaşık Kasım ayı içerisinde yayılacak. 20-25 gün boyunca bu sınavlar gerçekleştiriliyor olacak. Peki ben sınava girmezsem ne olur? Eğer öğrenci sınava girmez ise öğrenciye not olarak başarısız olarak not giriliyor olacak. Eğer öğrenci ikinci dönemde aynı şekilde sınava girmez ise sınıf tekrarına gidebilecektir. Bakanlığın talimatları bu doğrultuda. Ve bir sınavın süresi 40 dakika boyunca, yani bir ders saati boyunca ne olmuş olacak? Yapılmış olacak ve iki sınav, maksimum günde iki sınav yapılıyor olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.